Renderforest dot com.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta sadece otlara pusma challenge yapacağız. Şunu alalım önce de şimdi. Hah evet. Otlara pusup bekleyeceğim ve gelen killleri alacağım. Oyunun mantığı bu. Şimdi direkt kutu biriktirelim. İşte Mortis var. Uğraşmayalım, o gelir zaten bize. Devam edelim. Bu da gitti. Orada ne var bilmiyorum. Karakterin adını unuttum. Kutuyu da alalım. Bir şey de geldi. bir, iki, üç. üç de alıyoruz. Şimdi direkt onun yanına gideceğim. Öldü. Direkt çıktı karşıma. Bunu da alır mıyım bunu? Bunu da alırım gibi. Pink'i var gibi sanki. Hop, bu da gitti. Bir bul var. Zaten bul da kaçtı. Kolda alalım. Gel bakayım. Biraz daha yaklaş hadi. Gelmedi beyler, korktu. Bu gitti. Kesin birinciydi. dokuz tane yük var. Bıraktığının sonunda kaybedeceğimi sanmıyorum. O da gitti. Can az, can acayip az. Hah, bekle. İki kişi kaldı. Diğer kim ki? Abi kesin Mortis. Tek yedi zaten. Bu maç bayağı kolay oldu. Şimdi karakteri değiştirip böyle deneyeceğim. Çıkalım şuradan. Savaşçılardan Bull'a devam edelim. Başla. Hadi. Direkt otlara gitmeye çalışacağım. Otlarda bayağı kutu var. Burada oyalanmak istemiyorum. Hop. Geldim. Önce buna, sonra yan taraflara. Bu gitti. Rosa geldi. Rosa'yı alıverelim. Bekle, geldi işte orada. Kanka ne yapıyorsun? Hoppa, bu da gitti. Bunu da aldık. Aha, yine bu geliyor. Dur şunu alalım. Onu da. Onlara hiç bulaşmayacağım. Zaten gelecekler. Uğraşmaya değmez. Orada bir şeyler oluyor. Şimdi gitmeye gerek yok gibi. Aha, Colt. Ve de bul. Şu bir, şu iki. Öldü. Sonra gel kanka sen de. Gel kanka sen de. Şu bir, şu iki. Bu da öldü. Bull direkt öldürüyor. Hiç affı yok. Sana gidebilir miyim? Giderim kanka. Bir dakika bekle.
Şöyle gittik mi? Lan çok yanlış yere geldik. Lan lan. Şeli'ye gidelim. Hop hadi bakalım. Hadi. Yok. Adam kaçmış. Şu anda Colt da bizi arıyor. Neredesin? Aha gördüm. Onu nasıl kaçırdık ya? Bom bom. iki yedi. Hadi sen gel hadi, zorma beni hadi. Oha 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 oha. Lan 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 lan. Ee. Arkadaşlar daha yeni babaannem aradı. Ee, o yüzden ikinci oldum. Alırdım normalde onu. Adam direkt aldı bizi. İnternet falan gitti zaten. Yani böyle bunu da kazanamadık. Şimdi yine yakın mesafe olarak Rosa veya El Primo diyeceğim ama El Primo olur. Hadi başlayalım. El Primo da iki level. Ne yapacağım bilmiyorum ama öylesine. Aha. O ne? on öyle. Ne öyle öyle. Gel bana kanka sen. Lan öldürün lan bu beni. Lan o beni alır lan. Hayır hop. Hadi bakayım. Direkt yine otlara. Otlarda biri var. El Primo hiç öldürmüyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Fake yedi. Sen de gel kanka. Sen de gel kanka. Bu da gitti. Direkt aşağı ineceğim şimdi. Haydi bir tane yedik. Lan lan. Abi nereden gördün beni? Gelince karşıma çıkacak. Şurada. Şu bir. Şu iki. Gel kanka sen de. Gel kanka gel kanka gel kanka. Hoppa. El Primo hadi bakayım. Haydi bu bitti abi. El Primo işte ya klasik. Sıra. Haritaya geçtik. yirmi verdi. Şimdi bir ödül var galiba. Açalım direkt. Bir şey geleceğini sanmıyorum. Parayı çıktı ha. Rosa hadi bak. Rosa'ya basıp Rosa oynayalım. Şuradan Rosa. Evet dört seviye oldu, güzel. Para yok. Yine devam edelim. Bu da tam pusmalı karakter. Çömüp oynayacağız.
Uy, orada iki tane var. Orayı vermezler. Peki şunu alıp otlara gidelim. Hadi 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 hadi. E, bu gitti. De orada niye kimse atmadı bir şey? A F K gibi bir şey. A F K A F K. Tamam gel kanka sen. Çıkmayacaktın abi, ne yapalım? Şunları da alalım. Bir tane daha. Evet. Direkt otlara şimdi. Bir Rosa var. Kedi. Bibi'yi alırız ya. Bir şey yapacağını sanmıyorum. O ne? Ne olduğunu göremedim. O ne? Devam edelim. Hoppa. Selamünaleyküm. Lan! Abi! Yine öldük. Abi Shelly işte ya. Bu olmasa. Ne kadar saçma bir karakter bu ya. Abi Rosa'yı falan boş ver. Bu son elim olur büyük ihtimal. Bayağı dakika oldu. Bunu da Darryl ile oynayayım. Hadi bakayım. Abi benim oyunun bugu da hiç canları göstermiyor. Yukarı bakın. Cana dair hiçbir şey yok şu anda. Niye böyle öyle hiçbir fikrim yok. Lan öleceğiz lan. Canı da göremiyorum ki, baksanıza. Sıkma lan, sıkma, ulti atma, ulti atma. Bildiğiniz can yok bak şurada falan. Hayır. Aga yapma, aga yapma, aga yapma, aga yapma. Aga yapma. Puh ananı. Tövbe estağfurullah. Abi bir daha gireceğim. Bir daha gireceğim. Direkt gir abi. Otlara varabilirsek Allah'ın izniyle olay olacak. Ya bul yürü git ya. Adam ayar oldum. O ne? El Primo. Tamam abi sizin olsun. Ben buraya gitmek istiyorum zaten. Bu gitti. Yukarıda biri var. Oraya hiç gitmek istemiyorum. Şimdi buradan da biri gelecek. Birini gördüm. Evet çıktı, dışarı çıktı. Bu da gitti. Orada ne var? Lan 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 lan. Yapma abi. Kanka öl bayım sen. Helal. Seni de alayım. dört oldu. Bu. Uy, bul da aldık. altı oldu. Onu alabilir miyiz? Bence alırız. Kanka bir dakika. Gel bayım sen de. Bu maç çok kolay oldu. Cidden anlamda çok kolay oldu. E, bitti. Ne kaldı ki?
Boş. Buradadır. Boş. Burada mısın? Burası da boş. Abi gel işte, yorma bizi ya. Aha. Hoppa. Cüf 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 öldü. Bunu da kazandık. Arkadaşlar benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.